Merhaba. Öncelikle herkesi dev gencimizin elli ikinci yıl coşkusuyla sıkıca kucaklıyor, selam ve sevgilerimizi yolluyoruz. Mahirlerden dayılara, dayılardan Elif, Şafak, Bahtiyarlara, Çiğdemlere, Bilgehanlara, yaratılan değer ve geleneklerin yaratıcısı şehitlerimizin temsilcileri olarak bugün omuzlarımızdaki sorumluluğun bilincindeyiz. Bu bilinç bize mutlak hedefimize varmamızı, mücadelemizi kitlelerle birlikte zafere ulaştırmak için her türlü araç ve yöntemle kavganın önünde olmamızı söylüyor. Nasıl ki Elifler, Şafaklar, Bernalar bunun farkında olarak dev gençliği yürekleriyle hareket ettiyse bizim de bugün yapmamız gereken budur. Korkuyorlar. Yeni komutan Hasan Selimlerimizden, Leyla'larımızdan, Aysunlarımızdan, Bünyaminlerimizden, Sılalarımızdan. Bu yüzden azgınca saldırıyorlar dev gencimize, dev gençlerimize. Ama nafile. Dev genci, dev gençleri cezalarla, baskılarla, işkencelerle hiçbir zaman teslim alamadılar. Bundan sonra da alamayacaklar. elli iki yıllık pratiğimiz bunun en somut örneğidir. Bu inançla elli ikinci yılında tüm dev gençlere ve dev gence selam olsun. Yaşasın dev genç, yaşasın dev gençler.